Bu mezar zaten boş kalmış. İçine bir ceset konmuş olsa da şimdiye kadar toprakla bir olmuştur çoktan. Bu durumda ne yapalım? Eğer bir ceset varsa siz çıkarın.
Mezardan çıkmalarını söyleyin.
Ne dediğini duydunuz. Mezardan çıkın. Çıkın dışarı. Hadi, hadi çıkın, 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 çıkın.
Sam! Nuh peygamberin dürüst evladı. Sesimi duyduğunu biliyorum. O halde Yüce Allah'ın Kadir adıyla sana söylüyorum. Şimdi mezardan çık. Ey Allah'ın kulu,
Labbeyk ya Ruhullah.
bize söyle. Sen kimsin?
Ben Allah'ın kulu. Can veren Allah'ın kuluyum. Nuh'un oğlu Sam benim adım. Büyük fırtınadan geride kalan on üç oğlundan biri. Ben Nuh'un oğlu Sam.
Ey Sam, sen beni tanıyor musun?